Bir gol iptaliyle üç yüz yirmi sekiz kişi can verdi. Bugüne kadar izlediğiniz veya maçlarına gittiğiniz hangi karşılaşmada üç yüz yirmi sekiz kişi hayatını kaybetti? Bunu duymak bir hayli ürperticiyken buna şahit olmak oldukça korkutucu olmalı. bin dokuz yüz altmış dört tarihinde Uluslararası Olimpiyat Komitesi tarafından bir olimpiyat düzenlendi. Ev sahipliğini Japonya'nın yaptığı bin dokuz yüz altmış dört olimpiyatlarında farklı ülkeden gelen sporcular farklı branşlarda karşı karşıya gelecekti. Olimpiyatlar devam ederken yaşanan bir hadise tüm dünyayı etkisi altına alacaktı. Branşlarda yapılan müsabakalar devam ediyordu. yirmi dört Mayıs sabahı futbol eleme finali müsabakasında Arjantin ve Peru karşı karşıya gelecekti. Takımlar maç için hazırlıklarını sürdürüyordu. Teknik adamlar, karşılaşma başlamadan önce tüm gün mücadeleyi kendi kafalarında birkaç kez oynamış ve analizlerini yapmıştı. Artık maç saati yaklaşıyordu. Ülkesine gönül vermiş çok sayıda taraftar Estadio Nacional Stadyumunu hınca hınç doldurdu. Hakemin düdüğü ile eleme finali karşılaşması başladı. Müsabakada golü bulan Arjantin son sekiz dakikaya bir sıfırlık üstünlükle girdi. Peru beraberliği yakalamak istiyordu. Nitekim ataklarını da sıklaştırmıştı. Yoğun ataklarının meyvesini alan Peru maçta beraberliği yakaladı. Fakat atılan gol Uruguaylı hakem Angel Eduardo Pazos tarafından iptal edildi. Golün iptali sonrası Estadio Nacional Stadyumunda sesler yükselmeye başladı. Peru taraftarı iptal edilen gol gerekçesiyle çıldırmıştı. Deyimi yerindeyse saha inmek ve hakemi parçalamak istiyorlardı. Bu isteğini fazla tutmadan Peru taraftarı sahaya inmeye kalkıştı. Yaşanan olayları dizginlemek isteyen polisler, biber gazı ve fiziksel güç kullanarak olaya müdahale etmeye başladı. Sağa sola kaçışan taraftarlar stadyumda izdiham yaratılmasına vesile oldu. Çıkış kapılarının da kilitli oluşu izdihamı kuvvetlendirdi. Yaşanan panik ve yoğun kaos neticesinde stadyum kapılarında sıkışan taraflar yaşamını yitirdi. Olaydan sonra yapılan açıklamalara göre üç yüz yirmi sekiz kişinin hayatını kaybettiğini ve yüzlerce insanın da yaralandığı belirtildi. Hakemin tartışmalı kararı, polisin aşırı güç kullanımı, stadyumdaki yetersiz güvenlik önlemleri ve aşırı kalabalık faciaya neden olan etkenler arasında gösterildi. Arjantin-Peru karşılaşmasında bir hakem düdüğünün ne tür olaylara yol açtığını görebiliyoruz. Peki ya anlatmış olduğum çok sayıda insanın hayatını kaybettiği bu olay ülkemizde yaşansaydı ne olurdu? Günümüzde hakemlerin futbola bu kadar müdahale ettiği bir iklimde bu gibi olayların başımıza gelmeyeceğinin garantisini kim verebilir? Özellikle de ülkemizde yaşanan ve her yeni güne yeni bir hakem skandalı ile girdiğimiz ortamda olası can kaybı ihtimali de aynı doğrultuda artmıyor mu? Geçmişte yaşanan bu tür olaylara ne kadar önlem alındığı söylense de artık her taraftar maçlara kefeni cebinde gidiyor.